Telefonlar, arabalar, evler, hatta şehirler hepsi artık birbirine bağlı. Bu bağlantının en güçlü halkası ise beş G teknolojisi. Sadece hız değil, yapay zeka, bulut sistemleri, savunma teknolojileri ve tarımın bile geleceği bu ağla şekilleniyor diyebiliriz. beş G'ye geçişte Türkiye hangi aşamada, biz neler bekliyor? Bu soruların cevabını alacağız tabii ki. Bilişim uzmanı Profesör Doktor Ali Murat Kırık bizlerle birlikte. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Özgen Hanım. İyi pazarlar, iyi yayınlar.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Allah iyilik versin.
Bir enerjinizle geldiniz. beş G hızınla geldiniz galiba siz de yayına.
Sağ olun. Teşekkürler. Evet, aynen öyle. Ona hazırlamaya başlıyoruz yani hani flash haberi.
<laughs> Ya beş G konuşuyoruz ama galiba altı G'de şu anda konuşulmaya da başladı.
Tabii yani dünyada onun çalışmaları başladı zaten diyebiliriz. Ama mühim olan tabii ki bizim beş G'yi sorunsuz bir şekilde alıp tüm ülkemizde kullanmamız olacak.
Evet. Evet. İnşallah. <laughs> Peki beş G tam olarak neyi değiştirecek?
Evet, beş G beşinci nesil aslında mobil iletişim telekomünikasyon teknolojisi olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Biliyorsunuz aslında tarihsel gelişime baktığınızda bir G, iki G, üç G, Türkiye'de de biliyorsunuz dört buçuk G oldu ve beş G'ye şu an geçiş çalışmalarını gerçekleştiriyoruz.
dört buçuk G.
Şimdi bir G aslına bakarsanız sadece sesli arama yaptığımız bir teknolojiydi.
Hı hı.
Sadece sesle karşımızdakiyle iletişim diyalog kuruyorduk. seksenli yılların sonu, doksanlı yılların başında. O dönemki telefonları da yavaş yavaş zaten hatırlayacak olursanız cep telefonlarının ilk çıktığı dönemlerde. Türkiye'de aslında bir G varken biz iki G teknolojisiyle daha iyi bir şekilde tanıştık. doksan dört yılına o da e, kapsıyor. doksan dört yılında biz iki G teknolojisiyle tanıştık. E, o S M S ve aynı zamanda sesli arama özelliğini bize getirdi. Evet, giderek veri aktarım hızı açısından da son derece önemli bir noktaya geldiğini söyleyebiliriz, ifade edebiliriz.
Grafikleri de alalım bu arada. Onların üzerinden de ilerleyebiliriz.
Evet, aynen. Onlarla ilgili daha da güzel olur. İzleyicilerimize hani bu periyodu görmeleri açısından. Bu değil de bir e, tarihçesiyle ilgili bir şey vardı. bir G, iki G, üç G, dört G, beş G.
iki G, üç G.
Onlar olursa daha iyi olur. Bu direkt beş G'nin avantajları olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı. Tamam, şimdi arkadaşlar hazırlıyorlar.
Evet, aynen öyle.
Devam edelim bu arada.
Ee, tabii dolayısıyla hani bir G'den beş G'ye geçiş e, hakikaten kolay olmadı ama veri aktarım hızının artmasıyla birlikte tabii ki teknolojinin de gelişmesiyle birlikte artık veri aktarım hızı arttığı için teknoloji, işte bilgisayar teknolojileri, mobil iletişim teknolojileri, veri aktarım hızı arttı ve büyük veri havuzu içerisinde daha fazla içerik kullanılmaya başlandı. Gördüğünüz gibi Özge Hanım, yani e, bir G'den itibaren burada bir periyodik bir sistem söz konusu.
Evet.
İşte doksanların başı olarak karşımıza çıkıyor. Sadece, evet, az önce de söylediğim gibi sadece sesli arama yapılıyordu.
Sadece sesli arama.
Çok düşük bir veri aktarım hızı söz konusuydu. Ne zaman ki doksan dört yılına geldik, biz S M S ve M M S dediğimiz multimedya mesaj servisiyle tanışmaya başladık. Orada hem metin mesajlarını göndermeye başladık hem de görsel fotoğraf, içerik vesaire göndermeye başladık. Tabii o zaman sadece altmış dört ila yüz kırk dört kilobit bölü saniye aralığında bir veri akış hızı vardı. Neden? Çünkü altmış dört ila yüz kırk dört kilobit bölü saniye yavaş bir veri aktarımızdır. Yani şöyle düşünün, bir fotoğrafın örnek verelim işte yirmi saniyede size ulaşması. Yani indirmeye çalışıyorsunuz fotoğrafı yirmi ama şimdi saniyeler içerisinde tık bir saniye içerisinde fotoğraf zaten sizin telefonunuza otomatikman düşmüş oluyor. Ama o dönem için takdir edersiniz ki önemli bir teknolojiydi. Çünkü fotoğraf göndermeye başladı insanlar.
Evet, tabii. Evet.
Sadece metin mesajlarından bir anda görüntüye çıktıklarında aha nasıl bir teknoloji demeye başladı insanlar.
Doğru.
Ama bizim için milat
Emojileri bile harflerle yaparken. <laughs>
dediğiniz çok güzel. Mesela gülen yüz koyacağız, iki nokta üst üste kapat parantez yapıyorduk filan falan dediğiniz gibi.
Değil mi? İki nokta sonra. <laughs> Aynen.
Aynen. Ne zaman ki iki bin dokuz yılına geldik, üç G teknolojisi bizim gerçek anlamda belki de hani e, bu jenerasyondaki devrimi üç G olarak bağlayabiliriz. Çünkü üç G ile birlikte artık mobil internet hizmetleri, işte sosyal medya mecraları, görüntülü arama, akıllı telefon kullanımı artmaya başladı.
Akıllı telefonlar. Doğru.
Ve aynı zamanda da hatırlarsınız o dönemde yani hani dokunmatik telefonlarla tanıştığımız yıllar da aslına bakarsanız iki bin dokuzdur yani hani.
Evet, evet, iki bin dokuz.
Çünkü tuşlu telefonlardan başladık biliyorsunuz. Tuşlu telefonlar, dokunmatik telefonlar en son geldiğimiz nokta oydu. E, hatta orada arada da bir renkli ekran dediğimiz bir sistem vardı. İlk telefonlar renkli de değildi baktığınızda.
Çift kameralar vardı.
Tabii çift...
Bence hatta o dokunmatik telefonlar çıktığında kamerası çok kötüydü. O, onun haricinde başka yani hani çok da firmalar vardı.
Evet.
Alternatif alabileceğimiz, hani bu kadar sabit fikirli değildik o zamanlarda.
Tabii. Yok değildik. Alternatif bakıyorduk.
Ve inanılmaz yani o ön kamerası, kamerası yüksek çözünürlükle çeken telefonlar vardı.
Evet.
Sonrasında o dokunmatikler, onlar da işte de pıt pıt ona ayarlıydı büyük ihtimalle zaten de ayarlanmıştı.
Tabii, tabii, tabii ayarlıydı.
Yıl yıl karşımıza çıktı değiştirmek şartıyla.
E, aynen. Evet. Ya işte mesela bundan yıllar önce ya selfie çekiyoruz deseniz mesela yani millet deli mi derdi? Buna adam ne yapıyor deli mi derdi? Ama şimdi o teknolojiyle normalleşti. Viral olan bazı törenlerde o fotoğrafların çekildiği ve viral olan bazı reklamlar bile oldu. Yani ünlü artistler, oyuncular mesela selfie çekerek telefonların da aslına bakarsanız reklamlarını dediğiniz gibi gerçekleştirdiler.
Evet. Tabii reklamını yaptı.
İşte kırk iki megabit bölü saniyeye kadar veri aktarımızı geldi. Yani saniyede kırk megabite kadar hız indirebildiniz video içeriklerini.
İndirebiliyor.
Ama bu da yine ciddi bir anlamda bizim için zamandan ciddi bir e, zorluk oluşturuyordu. Fakat işte dört buçuk G teknolojisi ki e, Türkiye'de aslında hani şunu dedi bazı e, vatandaşlarımız, ya niye madem beş G'ye geçelim. Niye dört buçuk G? Yani dört G, çünkü biz üç G, dünya dört G kullanırken biz üç G'de kaldık. Daha sonra beş G'ye yavaş yavaş geçişle birlikte dört buçuk G'ye geçtik. Hatta o dönem eleştiriler oldu. Hatta dört buçuk G H D dediğimiz yüksek kalitede video çekebilir.
Onu diyeceğim, o dönemlerde yani iki bin dokuzda evet baktığımızda indirme hızı düşük gibi gözükse de ama o zaman da fotoğrafların kaliteleri zaten e, boyutları düşüktü.
Evet. Çok haklısınız. Hah, boyutları düşüktü. Çözünürlüğü hatırlar mısınız o dönemki videoları mesela?
Çamur.
Evet, <laughs> çamur işte çözünürlük düşük. Çünkü niye? Piksel dediğimiz bir sayı var.
Bu kadar H D olması da iyi mi? O da tartışılır bu arada.
Ha evet, o da bak çok güzel bir noktaya geldiniz. Çünkü dikkat edin, sosyal medyada da artık hep e, mükemmelliyetçi bir yapı var. Aslında teknoloji bizi mükemmelliyetçiliğe alıştırdı, itti ve insan kendinden nasıl diyeyim size mutlu olamaz bir hale gelmeye başladı.
Mükemmel itiyor. <laughs>
Bak çok doğru. Teknolojideki değişim sosyolojik, psikolojik dönüşümleri, değişimleri, hatta kültürel değişimleri, dönüşümleri de Özgenur Hanım bir araya getirdi.
Evet. Evet.
Ama veri tabii ki veri aktarımızı iki yüz megabit bölü saniyeden bir gigabite, gigabite kadar çıktı.
Hı hı.
Ee, ama tabii ki bu şu demek oluyor. Her yerde aynı hızı kullanamazsınız. Niye? Bu hem baz istasyonları hem de o şehrin ya da o G S M firmasının altyapısına göre de değişiklik gösterebilir.
Hı hı. Değişkenlik gösteriyor.
Ve en son işte iki bin yirmi beşte ihalesi gerçekleştirildi. iki bin yirmi altının bir Nisan'ı itibariyle de artık bildiğiniz üzere beş G teknolojisine geçiş ifade ediliyor. Ha, az önce söylüyordum. Niye dört buçuk G teknolojisini kullandık? Şimdi bakın bugün beş G teknolojisine geçsek bile sadece cihazlarımızın yüzde yirmisi bu teknolojiye uyumlu. Yani siz beş G'yi o dönem getirmiş olsaydınız bile bu sizin için yetmeyecekti. Bundan kaynaklı. Ben şimdi buraya dört buçuk G ile beş G teknolojisinin de karşılaştırmasını içeren bir tablo aldım.
Evet, bakalım.
Evet. Şimdi en büyük avantaj dört buçuk G mevcut kullandığımız internete göre hız. Ama izleyicilerimiz şu an hemen düşünmesin. Aa tamam on gigabit'e kadar hız kullanacağız. Hayır, öyle bir şey söz konusu değil. Çünkü önce İstanbul, Ankara, İzmir gibi şehirlerde başlayacak.
Büyük şehirlerde
Daha sonra peyderpey. Çünkü bugün hala Özgenur Hanım iki G'nin olduğu köyler var mesela. Ya da işte daha kırsal alanlarda mesela üç G'nin kullanıldığı.
olabilir.
Hani bir anda bütün altyapı tamamen beş G'ye dönüşmüyor.
Hı hı. Aşama, aşama aşama.
Peyderpey aşama aşama dediğiniz gibi hani gelecek. O yüzden hani şimdiden ya niye biz kullanamıyoruz edemiyoruz falan demesin kıymetli izleyicilerimiz. O yüzden onun bir zamanı ve planlaması var. Ama en büyük artısı tabii ki bizim için beş G'nin hız. Tepki süresi önemli. Çünkü Bir milisaniye içerisinde hemen, evet aynen öyle, Full H D olarak artık videoları indirebileceksiniz.
Full H D video. <laughs>
Ama bu ne sağlayacak? Veri aktarımı konusunda görüntü kalitesi arttıkça veri paketlerimiz de artık yeterli gelmeyecek. Mesela bundan yıllar önce siz çok güzel söylediniz. bir gigabayt, bir gigabaytlık internet bizim için yetiyordu, artıyordu. Ama şimdi bakalım bir gigabaytlık interneti bir günde harcarsınız yani.
Nerede? Nerede? <laughs>
Nerede bir video izleseniz zaten bitti yani hani.
Bitti.
Dolayısıyla bu açıdan baktığımızda da hani teknoloji gelişiyor ama aynı zamanda da veri dediğimiz konu çok daha gelişmiş bir hale geldiği için yetmiyor bizler için. O yüzden de buna göre paket
Herhalde onlar da o paketleri ona göre düzenlerler diye düşünüyorum.
düzenleyecekler. Heh, onlar için de sınırlama geldi dediğiniz gibi.
<laughs> Evet.
B T K hani herkes kafaya göre fiyat koymasın diye.
Evet, tabii.
Çünkü o da ciddi bir sorun aslına bakarsanız Özge Hanım. Şimdi tepki süresi nedir? Ee, direkt olarak veri aktarım hızlarına bağlı olarak milisaniye içerisinde otomatik olarak dosya ve içerikleri indirebilme şansınız söz konusu olacak.
Nedir?
Çünkü normalde bazen veri aktarım hızında yavaşlama meydana geldiği için donmalar yaşanıyordu. Hmm. Yani mesela filmi izliyorsunuz dört buçuk G'den, bir bakıyorsunuz bazen böyle teklemeler, filmde mesela arada yüklenirken böyle hmm. tekleme oluyordu. O yirmi otuz milisaniye çok gözünüz görmüyordu ama burada artık o tekleme süresi bir milisaniye inecek.
Yok.
Yani siz filmi izlerken anlamayacaksınız bile filmin görüntünün donduğunu. Cihaz sayısı belki de önemli. Neden önemli? Çünkü bakın e, aynı baz istasyonu üzerinde on bin tane cihaz hücresel veri alabiliyordu dört buçuk G'de. Ama beş G ile birlikte bu sayının bir milyonun üzerine çıkması hedefleniyor. Bu önemli. Neden önemli? Deprem, sel, yangın gibi doğal afetlerde biliyorsunuz en büyük sorunlarımızdan bir tanesi iletişimdi.
Evet. Evet.
İletişim hemen çöküyordu. O yüzden insanlar ne yapıyordu? Arama yapamadıkları için herkes internetten.
Herkes internetten zaten öyle de yönlendiriliyordu.
Zaten biliyorsunuz Ulaştırma Altyapı Bakanlığı da, Bilgi Teknolojileri ve İletişim Bakanlığı da, Başkanlığı da aynı şekilde biliyorsunuz.
Oradan arama yapın diye. Hı.
Lütfen sesli arama yerine mesaj gönderin ya da hücresel veri üzerinden arama yapın, mesaj gönderin.
Arama yapmayın. Ben arama yapın.
Hani WhatsApp ve işte benzeri uygulamalar üzerinden
Hı. O durumlarda bu daha da işe yarayacak tabii ki.
çok önemli olacak. Hele hele metropollerde biliyorsunuz çok, özellikle İstanbul için bence bulunmaz bir nimet diyebiliriz yani hani beş G teknolojisi.
Ali Bey, çok pardon, devam edeceğiz. Rejiden bir soru geldi.
Hı hı.
Ee, tabii bu beş G hız diyoruz, işte hemen indirecek o boyutta. Şimdi şöyle düşünün, işte bir gigabaytlık bir şey indiriyorsunuz. O arada e, şarjınız azalıyor.
Evet.
İşte videolar izlerken azalıyor. Şimdi bu kadar hızda e, telefon kullanırken telefonun şarjı hemen bitecek mi?
Şimdi o en büyük sorunlardan biri, az önce de söylemiştim. Şu an mevcut telefonlarımızın sadece yüzde yirmisi beş G'ye uyumlu. Yani yüzde yirmisi.
Yüzde?
Bunu çok az.
Çok az bir oran değil mi?
Evet. G S M operatörleri bu konuda açıklama yaptılar. Şimdi biz zaten yıllar önce diyelim ki geçmiş olsaydık mesela beş G teknolojisine.
Hı hı.
Ee, Özgenur Hanım, kimse kullanamadıktan sonra biz beş G kullanıyoruz demenin bir anlamı olacak mıydı?
Tabii.
O yüzden o ara dört buçuk G dediğimiz ara teknoloji bizim beş G'ye çalışma ve adaptasyon, çok güzel adaptasyon sürecimiz oldu.
Alıştırma. <laughs> Doğru.
Ve ben başarılı olduğunu da düşünüyorum. Arkadaşlarımızın sorusuna cevaben şimdi maalesef yeni cihazlar almak zorunda kalacaklar.
Kalacağız.
Çünkü
E neden her şey sürü, işte yeni bir sürüm geldi, yükle, bunun için de yapamazlar mı böyle bir şey?
şöyle oluyor.
Yapmak isterler mi?
Cihazın, şimdi bir cihazın teknik altyapısı vardır. Buna uyumlu olması son derece önemlidir.
Uygun mu?
Çünkü bu cihazların içerisinde hepsinin bir bataryası var. Bu batarya ömrü çok yüksek veri aktarım hızlarıyla, yani beş G'yi siz açtığınızda çok daha fazla veri indirme ve gönderme hızına sahip olacağı için o denli de
Hı hı. Tele, telefonun kapasitesinin de onu kaldırması önemli.
onu diyorum.
Hani pile gelene kadar bir de öyle de bir durum söz konusu.
Telef- sizin te- e, tabii ki sizin telefonunuzun da bir kapasitesi var.
Bazen tabii fotoğraf, video çok indirenler, çekenler bazen kaydedemiyor.
Direkt izleyin. Direkt çekin indirin. Onu diyorum. yüzde yüz oluyor. Bir bakıyorsunuz yüzde altmışa kadar inmiş mesela baktığınızda.
Hı hı. İnebiliyor. Peki bunu uygulayan, yani bu beş G'yi dünyada uygulamaya geçen ülkelerde ne gibi sıkıntılar ortaya çıkmış peki?
Var. Tabii aynen öyle. Şimdi ona da gelelim. Mesela Çin bunlardan en birinci ülke diyebiliriz yani. Ee, özellikle mesela Çin'de tabii ki şöyle bir durum var. Ee, onlarda sosyal puanlama dediğimiz bir özellik var.
Sosyal puanlama.
Evet, biyometrik verilerinizi analiz ediyorlar. Sizi her taraftan izliyorlar, takip ediyorlar. Ve diyor ki işte Ali Murat Kırık.
Hı hı.
Diyor ki işte çöp attı, karşıdan karşıya geçti. Size ona göre eksi puan veriyor. Sosyal puanlama dediğimiz, onu duymuşsunuzdur mutlaka.
Hı, o, tamam. Yani bazen e, bu taksi uygulamalarında olabiliyor ya da yemek siparişi verilen yerlerde olabiliyor gibi.
Ha, evet.
İşte puanlama, o anlamda puanlama.
Evet, aynen öyle. Ama orada direkt vatandaşların vatandaşların biyometrik verileri üzerinden yapıyorlar.
Hatta onlar da sizi puanlayabiliyor. O kötü.
Herkes takip ediliyor orada. beş G takip konusunda ciddi bir sorun yaşatacak insanlara.
Hmm.
Tabii. Çünkü bakın dikkat edin, teknoloji geliştikçe takip edilmemiz, kişisel verilerimizin ihlali çok fazla artmaya başladı. Her teknoloji böyle çıkıyor. Hep kolaylık olacağı ifade ediliyor ama ben şimdi beş G tam az önce söyledik işte güzellemeleri, kullanım örnekleri, I O T dediğimiz sistemler olacak.
Ama
E, işte ciddi bir deneyim, sanal gerçeklik, arttırılmış gerçeklik.
akıllı şehirler. Akıllı şehir nedir, akıllı şehir ne?
Akıllı şehirler. Akıllı şehir, akıllı şehir kulağa iyi, hoş geliyor aslına bakarsanız, değil mi?
Değil mi? Yok, hiç de güzel gelmedi bana.
Evet, aslına bakar, evet işte yani asıl gelelim biraz işin tehlikeli boyutlarına.
<laughs> Açıkçası çok da güzel gelmiyor.
Yani işin felsefik boyutlarına da gelmemiz lazım. Her şey biraz realist olmamız lazım ki yarın öbür gün ya siz Flash Haber'de hafta sonunda anlattınız, konuştunuz ama hani her şey aynen güzel olacaktı, insanlar hızlı veri alacaktı, iletişim kuracaktı demeyelim.
Biraz gerçekçi de olmak gerekiyor, değil mi? Hani güzel olacaktı her şey diye. <laughs> İşimize yarayacaktı, videolar indirecektik.
O yüzden bunları da anla.
Değil tabii.
Şimdi kıymetli insan, bir kere en büyük sorun veri ihlalleri konusunda yaşanacak. Fazla veri demek veri ihlali anlamına gelir. Bu ciddi bir problem. Maddi olarak veri aktarımızı arttıkça size yansıyacak fatura da o denli artmaya başlayacak.
Ya.
Bunu da söylemiş olalım. beş G'ye geçişle birlikte herkes geçemeyecek bu arada.
Ne kadar?
Diyeceğim ki Özgenur Hanım, paketimiz örnek vereyim üç bin lira. Buna geçmek istiyorsanız buyurun geçin. Yoksa siz dört buçuk G'den devam edin noktasına gelecek.
Devam.
Ya da o telefonu almanız gerekecek. Full beş G uyumlu bir telefon.
Peki şu anda kullandığım hızda bir değişim sizce yaşanır mı? O pakete geçeyim diye.
Yaş- yaşanır. Çünkü şöyle on gigabit internet diyor ya, on gigabitin on gigabitini zaten kullanamıyoruz ki baktığınızda. Yani o e, sekize düşebilir, altıya düşebilir, beşe düşebilir. Oradaki altyapıya göre değişiklik gösterebilir. Kullanıma göre aynı şekilde değişiklik gösterebilir. Yani şöyle düşünün, evinizde modem var. Wireless modem var. beş cihaz aynı anda bağlanıyor. beş cihaza download yapıyor. E takdir edersiniz ki beş cihaz download yaparken aynı hızı kullanamazsınız. Burada da her ne kadar bir milyon cihaz eş zamanlı bir şekilde birbirine bağlanacak olsa da hepsi sonuçta aynı musluktan içmiş olacak suyunu.
Sorular geliyor rejiden.
Haklılar sorular yani hani gel gelmesin.
Evet. <laughs> Hepimiz işte düşündük şimdi hani gelirse ne yapacağız, ne edeceğiz? Aklımızdaki sorular onlar da oradan.
Evet.
Şimdi dört buçuk G ile beş G arasında kullanılan o işte tarifeler arasında ne kadar bir fark oluşur faturada tahmini?
Şimdi ben ben size şöyle söyleyeyim. Bunun için sabit fiyat koydu B T K. Dedi ki işte mesela dakikası dört lira. dört lirayı aşamayacak dedi mesela.
Hmm.
Evet. Ben şimdi bakıyorum paket arttırımlarında da yüzde otuz beşin üstüne çıkamayacak filan dedi. Ben yine de fazla olduğunu düşünüyorum.
İnşallah. Yani bunu rakamsal düşünsek mesela ne diyelim, ne kadardır bir fatura? beş yüz gelen bir fatura ne olacak?
Tamam, beş yüz gelen bir fatura işte örnek vereyim e, altı yüz elli yedi yüze falan çıkacak yani. Hani öyle gözüküyor en azından.
Nasıl düşünüyorsunuz?
Aha.
Soralım soruyu soran arkadaşlara.
Evet yani evet yani arkadaşlar nasıl şey yapacaklar?
Teklifi beğendiniz mi? <laughs>
Teklifi beğenmişler mi bilmiyorum yani hani çok evet.
Şu an hesap yapıyorlar galiba.
Evet e, tabii devir hesap devri, onlar da haklılar çünkü.
<laughs>
Ben şimdi şöyle düşünüyorum. Şimdi tabii ki izleyicilerimiz ya bu teknoloji,
Tabii biz bu arada telefon için konuşuyoruz ama evde de internet kullanıyoruz. Bir de öyle de bir durum var işte.
ya bunu diyecektim size şimdi. Bakın evde de aynı durum var. Aynı zamanda şirketler, işletmeler, kuruluşlar da bu sistemin içerisine girecekler, dahil olacaklar.
Tabii tabii.
Yani şimdi bunu ayak diretme şansınız söz konusu değil. Bunu söylemiş olalım. Çünkü akıllı şehir dediniz ya, heh, ben şimdi ona...
Akıllı şehir. Akıllı şehire gelelim. Ne bu akıllı şehir?
Şimdi akıllı şehir Tabii çok güzel ismi yani ama
Evet. Akıllı şehirler. Gözümüzde ne canlanıyor? İşte bu e, Japon filmlerinde işte kendi kendine giden arabalar, yukarıdan giden araçlar belki.
evet, otonom araçlar.
İşte ekran, dev ekranlarda, binalarda.
Şöyle,
Ben böyle saçma bir şey gözümde canlandı ama hiç güzel değil.
şöyle çok doğru aslında. Yani dediğiniz şey doğru. Şu an Çin'de de zaten bu uygulanıyor ama bu şu demek oluyor. Araçların birbirini görebildiği bir sistem. Trafik işaretlerinin araçlarıyla, araçlarla iletişim kurduğu bir sistem. Raylı sistem.
Bir sistem çökse.
Ya hadi bakalım. Bunun hesaplığını, açıklamasını kim yapacak şimdi?
Ya.
Ben size bir örnek vereyim. Hani bu nakitsiz toplum düşüncesini arttırmak için. Geçen markete gittik. Ondan sonra annemin işte kredi kartı var. Ödemeyi yapacağız. Geldik, ürünleri aldık. Dediler ki banka sistemi çalışmıyor.
Evet.
Ne yaptınız?
Nakit kimin cebinde var artık acaba?
Kimin cebinde var? Ben izleyicilerime soruyorum.
Ama ben taşımıyorum açıkçası mesela.
Bakın bu iyi bir şey değil aslına bakarsanız.
Değil tabii tabii. Bunu pandemide alıştık biz ama.
Bildiğiniz, evet. Zaten şimdi hani komplo teorileri de var ya.
Evet, bayağı o tarafa doğru geçtik şu an.
Aynen şimdi evet. Gerçi dün Murat Akan vardı.
<laughs> Evet.
Şimdi ondan da rol çalmış olmayayım ama. Yani şimdi geçen de biz onunla başka bir programdaydık. Ama yani bu işin felsefik boyutu bu. Bunu düşünmek.
Ya bunları da düşünmeden edemiyor insan.
Kıymetli insan, bilim zaten şüphe etmeyi gerektirir.
Evet.
Şimdi biz de bundan şüphe etmeliyiz.
Avantajlarını da bir verelim mi? Onu da görelim bir yandan.
Aynen. Bir de avantajları var.
Son dört üç dakikamız çünkü.
Aynen öyle. Avantajlarını verelim ki hani güzel tarafını anlatalım.
Hadi güzel tarafını da biraz görelim.
Güzel tarafını söyleyelim.
<laughs>
Ondan sonra belki hani önden iyi şeyler verirsek belki daha yüksek internet hızı.
Evet, belki de.
Az önce söyledik. on kat daha hızlı internet.
Peki, akıl, gene geldi akıllı şehir uygulamaları.
Evet. Akıllı şehir uygulamaları söyledik.
Yani işte iyi taraflarından bakacağız.
Bütün cihazların bence şöyle uzak uzaktan sağlık hizmetleri, teletıp.
İyi tarafı ne bunun mesela? Hayatımızı kolaylaştıracak ne olabilir?
Yani şöyle düşünün. Belçika'da çok iyi bir kardiyolog var. Kalp ameliyatı olacaksınız. Ee, ama oraya gitme şansınız söz konusu değil.
Hmm.
Direkt olarak siz kendi ülkenizde onun kontrolünde teletıp faaliyetlerini kullanarak beş G teknolojisi üzerinden tıbbi açıdan baktığınızda evet belki evet aynen.
Tıbbi açıdan düşünürsek evet, peki. Tamam. O uzaktan sağlık hizmetleri o. Akıllı şehir, hayır ben akıllı şehirleri sordum gene. Ne olacak akıllı şehirde?
Ha, akıllı şehirler mi? Akıllı şehirlerin vallahi güzel söylediniz.
Onun akıbeti o en zor soru. Tamam.
Bence en zor sorulardan bir tanesi.
Otonom araç teknolojileri o da bence.
Otonom araç, ya biliyorsunuz artık gittiğiniz yer neresiyse otomatik diyeceksiniz ki kaptan şuraya sür.
Ya ben binebilir misiniz?
Ben ben binmem.
Yani şoför olmayan bir araca, kendi kendine giden bir araca.
Yok, şoför ol. Ben buradan izleyicilerimize de sorayım.
Ben binemem.
Biner misiniz şoförü olmayan? Ya da mesela şimdi burada kameramanlar var mesela.
Soralım, sizden var mı bin, binmek iste?
Evet.
Ben binmem.
Evet, bilmiyorum. İzleyicilerimizden de var mı yok mu çok bilmiyorum ama düşünün.
Öyle soralım, onlara da soralım. Sanmıyorum.
Yani ya da şunu soralım.
Meraktan belki.
Ya da şunu soralım. Yapay zeka tabanlı bir robota kendini biçtirmek isteyen var mı? Ameliyat olma, aldırmak isteyen, yaptırmak isteyen mesela.
Ay, değil mi?
Ben sorayım yani.
Onun gibi bir şey.
Evet, evet aynen öyle.
Çok örnek, <laughs> örnek çok olmadı ama olsun.
Evet. Masaya gelecek cerrah robot. Ondan sonra hadi diyecek gel ben seni bir ameliyat edeyim diyecek.
Ya.
Bu aynı ona benzer.
O ara pili bitti.
E, ne olacak ondan sonra?
Elektrik kesildi.
Ya da geldi yanlış şey yaptı.
<laughs>
Yanlış aldı yanlışlıkla.
Ay Allah korusun peki.
Ne olacak organı yanlış aldı?
Bunlar da komplo teorisi kısmı diyelim.
Ya komplo teorisi deniyor ama vallahi kusura bakmayın Özgenur Hanım.
<laughs>
Ben bunu komplo teorisi diyemeyeceğim. Çünkü bunu düşünmek durumundayız biz yani. Hani bunun açıklamasının olması gerekiyor.
Doğru.
Yani bugün en güvenli sistemler bile veri sızıntılarıyla kişisel verilerin bilgilerin ele geçirilmesine sebebiyet veriyor.
Olabiliyor.
Az önce söyledik işte, yapay zekayı konuştuk. Bir tuşla, bir tıkla neler yapabiliyorsunuz yani hani.
Tabii.
Geldiğimiz nokta gerçekten ürkütücü. Yani çok ütopik değil, distopik bir dünyaya doğru ilerliyoruz teknolojiyle birlikte. Teknoloji gerçekten insanın sonunu mu getirecek? Hani bu beş G teknolojisi. Bir ara hatırlarsınız pandemi döneminde beş G ile pandemi arasında bir ilişki vardır filan dendi.
Evet.
Frekanslar aracılığıyla bu virüs yayılıyor dendi vesaire.
Ya.
Ama şimdi baktığınızda her şeyin geçişi, kripto paraların yaygınlaşması, beş G teknolojisinin çıkışı ne hikmetse o döneme uzaktan eğitim, uzaktan ders, uzaktan toplantı.
Ya. Aa, doğru, doğru.
Yani belki beş senedir göremeyeceğimiz teknolojiyi o dönemde gördük. Ben biraz şüpheliyim açıkçası yani hani.
Gördüm. Evet, ben de bir şüphelendim. <laughs> Devam edelim.
Evet, çok güzel yani hani aynen.
Gelişmiş veri güvenliği.
Evet. Veri güvenliği.
Yani hiç emin misiniz?
Vallahi e, ben ben
İşte o inşallah düşük gecikme süresi.
evet, düşük gecikme süresini az önce söyledim.
Yani evet, o da tamam, o hız zaten, o tamam.
O güzel. O hızla alakalı bir durum zaten.
Sanayide dijital dönüşüm, evet o da güzel olabilir.
Sanayide dijital, dijital dönüşüm güzel. Hani robot, rutin işlerde robotların artık bu işi yapması ama Özgen Hanım şunu da ya işte aynen öyle yani.
Hı hı. Evet. Ama insan gücü diye de biz, hani yemeklerde vardır ya elinin tadı.
Evet.
Yani insanın da böyle sanayide tadı diyeyim yani. Yani bir dokunması, orada olması gerektiğini düşünüyorum.
Ya da
Çok da yapay robotlar bilmiyorum hayatımıza girmesin.
iki, iki sene önce Musk'ın Tesla fabrikasında kendi mühendisine saldıran robotu hatırlarsınız yani hani baktığınızda.
Hmm, olabilir, öyle filmler de var. <laughs> Korkunç.
Evet. Bilim kurgu filmlerde de görmüştük bunları mesela.
Evet var. İşte o aslında orada şunu da gösteriyorlar. Olabilir. Hani sizi orada da alıştırıyor.
İhtimal dahilindedir.
İhtimali gösteriyor size.
Bak çok güzel bir noktaya geldiniz. yetmişli seksenli yıllarda abi bakıyorum telefondan böyle görüşüyorlar.
Hmm, tabii tabii.
Sonra
Sonra bir görüntü çıkıyor oradan. E, çıkıyor şimdi, onlar da oluyor.
görüntü çıkıyor, yansıyor. Onlarla, Hollywood'la bizi bu teknolojilere alıştırdılar aslına bakarsanız.
Yeni iş fırsatı istihdammış, eğitimde artırılmış, gerçekleş, enerji verimli, çevre dostu.
Evet. Eğitimde sanal sınıflar.
Süremiz bitiyor, ondan böyle hızlıca söyledim.
Ha evet, anladım. Yok yok.
Burada size en çok gerçekçi gelen hangisi? Ben de düşük gecikme süresi bir tek.
Vallahi bence de düşük gecikme süresi ve yüksek internet hızı.
<laughs> Ve daha yüksek internet hızı.
Hani evet aynen öyle.
Öbür taraflar biraz ürkütücü de gelebiliyor.
Ama diğer taraflar ben, bana göre çok korkutucu yani hani e, Özge Hanım.
İyi anlamda kullanılırsa tabii ki iyi olsun.
E tabii ki aynen öyle ama bir de gerçekleri konuşmamız lazım.
Ki dolandırıcılar demişken e, öyle bir haberimiz vardı geçtiğimiz günlerde. sekiz yüz elli numaralardan arıyorlar. E, beş G ev internetine geçiş adı altında, sakın buradan uyaralım tekrar.
Evet. Heh. Evet.
Adresinizdeki interneti beş G'yi güncellemek için bire basın diyorlar.
Çevireceğiz. Bire basınız diyor.
Sakın bunlara çok dikkat edin.
Evet, çok güzel.
E, hatta böyle yerler bazen farklı numaralardan da ara- arayabiliyorlar. Sakın bunlara da inanmayın. Siz de uyarın. Son sözü size bırakayım.
Evet, son çok doğru söylediniz. Telefonla arıyorlar ya da Kapıya geliyorlar. Modeminizi değiştirmemiz gerekiyor. beş G'ye uyumlu değilmiş deyip böyle Çin işi böyle çakma modemleri gelip size takıyorlar.
Ya.
Ondan sonra beş yüz altı yüz liralık modeme beş bin altı bin lira alıyorlar. Kendi telekomünikasyon firmanızda kullanarak.
Evet.
Aman diyelim. Artıları da var her teknolojinin, eksileri de var. Ama bu tarz teknolojileri kullanırken de bilinçli olmak son derece önemli. Araştırmak, sorgulamak son derece önemli. Bizim görevimiz tabii
Sayfalarda aradığınız ilk şeylere sakın tıklamayın.
sakın, aynen öyle, sponsorlu reklamlara asla tıklamayın.
Sponsorlu reklamlara tıklamayın.
Hatta dediğiniz iyi hatırlattınız. Bu TOKİ'nin beş yüz bin sosyal konut projesinde aynı durum söz konusu.
E, evet.
Aman dikkat diyelim.
Aman çok dikkat.
on Kasım itibariyle, yarın itibariyle başvurular başlayacak.
Hı hı.
E-Devlet üzerinden ve devletin bankaları üzerinden yapacak. O yüzden kıymetli vatandaşlarımızı buradan da uyarmış olalım.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için.
Ağzınıza sağlık efendim.
Sağ olun Özgenur Hanım, sağ olun.
Çok sağ olun. Profesör Doktor Ali Murat Kırık bizlerleydi efendim. Süremizin sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Haftaya cumartesi saat on birde tekrar görüşeceğiz efendim. Siz Flash Haber'den ayrılmayın. Bizden sonra Meryem Şahan sizlerle birlikte olacak. Hoşçakalın.